Arkadaşlar Aikido an, hep anı yaşamak diyoruz ya. Aslında Aikido'da anı yaşıyoruz. Hamle geldiği zaman düşünüp de yapmaya çalışırsak hiçbir işe yaramaz aslında. Yani öğrenirken, acemiyken bu böyle oluyor elbette. Ya şöyle mi yapacağım, böyle mi yapacağım? Ama aslında daha hamle tamamlanmadan bu tarafın tekniğe başlamış olması gerekiyor. Aikido'nun ana mantığı bu. Yani şimdi ben ne yapayım derseniz bunu yediniz zaten. Şimdi ben ne yapayım yok. O kol kalktığı anda tekniğim başladı ve bitti. O kol bana gelecek mi? Ne kadar hızla gelecek falan. Öyle bir problemim olmaması gerekiyor. Kol kalktığı anda teknik başlamıştır ve bitmiştir. Bu tıpkı şunun gibi. Adın ne? Düşünüyorum. Biraz sonra 10 saniye sonra Bora diyorum. Karşımdaki şüphe eder. Attım mı kafadan diye. Burada da bu şüphe tersine döner. O saldırıyor. Şimdi ben düşünüyorum. Oho, bu arada vurdu, tekme attı, her şey oldu. Düşünecek zamanım yok. Ben o iki elin üstüme geldiğini gördüğüm anda tekniği yapmak zorundayım.
ありがとうございました。